Şekilde gidelim ya. Şuradan bakalım. İlk kartımız şuradan bakalım. Aslında şöyle. Önce dedik ki class'ların Quest Legendary'lerine bakalım diye. Evet. İlk kart Jungle Giants arkadaşlar. Ee, bu bir Druid Quest Legendary'si. Ve diyor ki e, bir manaya e, Jungle Giants'ı oynuyorsunuz ve quest'iniz şu. beş veya daha fazla atağa sahip beş tane minion summonlamanız gerekiyor. Ve e, reward olarak da, yani size verilecek olan ödül olarak da Barnabas. Barnabas nasıl bir kart diye bakacak olursak şuradan da Barnabas'ın kendisini buradan bulabilecek miyiz? Bunlar alfabetik sırada mı? Değil, değil mi? Evet, class sırasında. Ee, diyor ki beş mana sekiz sekiz ve e, minyonlarınızın cost'unu, deckinizdeki minyonların cost'unu sıfır yapıyor. <laughs> Yani e, böyle overpower bir şey var mıdır? Bilemiyorum ama <laughs> ben şunu şöyle yapayım. Yeni bir pencerede açayım. Yoksa şeyle muhabbetimiz biraz az olacak. Heh, böyle daha iyi. <laughs> Ee, Unknown hoş geldin. Yani e, Druid'in Legendary Quest'i çok güçlü. Ee, Jungle Giants. Ee, şimdi biraz değerlendirelim. Şimdi beş atağa sahip olan beş minyonu oynamak için sizin e, ortalama beşinci manada başlamanız lazım bu işe. E, çünkü kartların şeyleri e, biliyorsun statlar arttıkça mana costları da artıyor. Dolayısıyla e, bu quest'i yapmak için hani bayağı bir e, kontrollü oynamanız gerekiyor. Yani biraz şeye benzeyecek bunu oynayacağınız zaman, bu quest oynayacağınız zaman e, Kun deckleri var ya, onlar gibi hani sonradan açılabileceğiniz bir şey olacak bunda. Ama Barnabas enteresan güçlü. Yani beş mana sekiz sekiz statlar zaten inanılmaz. Ve deckinizde, elinizde değil bu arada. Elinizdekileri saymıyor. Deckinizdeki e, minyonları oynayabilir hale geleceksiniz. E, yani hmm, düşünüyorum, e, çok sağlam olacak bu quest. Ama bu quest'i yapmak diğer class'ın quest'lerini yapmaktan biraz daha zor olacak. E, ramp, hemen ramp yapmanız lazım. Yani kesinlikle ramplı bir deste olması lazım. Yani Wild Growth'larınız falan elinizde olması lazım. E, düşününce e, ve late game'e de yığılı onları yani Barnabas'tan alabileceğiniz e, şeye e, value'yu alabilecek elinizde de minyonlarınızın olması lazım. O yüzden e, Jungle Giants bence e, Paladin şeye kartı olması, şey Paladin diyorum, Druid e, Legendary'si olması açısından bayağı iyi. Güzel bir Legendary. Şimdi The Marsh Queen var. Hunter'ların e, kartı. Bir ona bakalım. yedi tane bir cost minion oynamanızı istiyor ve oynadıktan sonra da size reward olarak Queen Carnassa'yı veriyormuş. Queen Carnassa ne diye bakacak olursak şuradan tokenlara gelelim. Queen Carnassa yukarıda mı? Bakalım bakalım. İşte burada. beş mana sekiz sekiz bir beast kendisi ve on beş tane Raptor deckinize shuffle'lıyor. O on beş Raptor da şöyle Raptorlar arkadaşlar. bir mana dört üç. Raptor Patriarch. <laughs> bir mana dört üç. Yani nasıl bir swarm'ın geleceğini buradan siz düşünün. Ee, yani Hunter'ın bir mana cost'lu kartlarının güçlü olması lazım. Şimdi kart review'a baktığımızda ondan biraz bahsedeceğiz. Ee, Queen Carnassa güzel bir legendary kart. Ee, beş manada onu hak etmek için bir manada oynadığınız Hunter şeylerinin sizi e, oyunun late game'ine taşıyabiliyor olması lazım. Taşıdıktan sonra da deckinize on beş tane Raptor shuffle'lıyor. Yani e, altıncı ve yedinci manada bir anda board'u bununla doldurabilirsiniz. Hadi diyelim ki altıncı manada bir tane Flame Strike yedi. Yani Flood'a devam edebiliyorsunuz. Ayrıca bu kart mesela şeyle son derece sinerjik olacak. Tundra Rhino'yla. Yani düşünsenize bir manaya dört charge'lı falan minionlar inebileceksiniz. Ee, bence baya baya ölümcül yani. Ha, okey, tamam. Büyütelim o zaman mobilde olanlar için. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Şunu ben böyle kapatacağım. Ve her bir kartı yeni sayfada açacağız. Bu şekilde gidelim. Şimdi yani Hunter da güçlü, e, Druid'in de şeyi güçlü. Onu gördük. Ve benim en çok sevdiğim ve mutlaka craftlayacağım Quest Legendary'si arkadaşlar. Ee, Open the Waygate. Ee, diyor ki deckinizde yani e, elinizde başlamadan altı tane na- nasıl diyelim? Ha bir dakika. Cast six spells that didn't start in your deck. Ha. altı tane spell cast edeceksin ama deckinde başlamamış olacak.
Yani elinize bol bol e, size spell veren minionları falan koymanız lazım. Mesela şu bir mana bir birlik minionları falan. Oo, bu quest'i yapmak zormuş ya. Ben bunu böyle anlamamıştım. Şimdi kart review'u yapınca e, ben de anlıyor oluyorum yani. Deck'inde başlamayan altı tane spell cast edeceksin. Ve Reward'da Time Warp. E, Time Warp inanılmaz bir şey. Onu da hemen size şöyle göstereyim. Şurada arkadaşlar. <laughs> Time Warp spell'i de size bir turn daha veriyor oynadıktan sonra. Yani her turn yirmi manalı oynuyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Take an extra turn oluyor. <laughs> Yani tabi altı manada on iki, yedi manada on dört falan olacak ama yani bir tur daha oynuyorsunuz siz karşı taraf oynamadan. Yani bu da inanılmaz bir value olur. E, gerçi bu cost'u e, beş. E, yani elinize o şeyi yaptıktan sonra sizin elinizde olmayan altı tane spell cast ettikten sonra bunu verecek. E, bunu beş mana oynadıktan sonra da bir turn şeyiniz, hakkınız daha olacak. Yani bence çok iyi. Şimdi güzel. Yani şu altı spell'i, elinizde olmayan altı spell'i cast etmenin yolları var tabii ki. Yani işte e, ne oynayabilirsiniz? Gerçi bazı kartlar gidiyor mu gitmiyor mu ondan tam emin olamıyorum konuşurken de. Eğer standartta yoksa wild format için düşünebilirsiniz onları da. E, mesela beş manaya üç tane elinize spell aldığınız kart kesin kullanılır. E, bir mana bir bir Babbling Book kullanılır. Yani buradan elinize al, şey almak için. üç mana üç dörtlük e, kart, o kartların da isimlerini unutuyorum ama mesela onlar kullanılabilir. E, heh, Cabalist Tome gibi. E, yani bayağı güzel şeyler var. E, kartlar var. O yüzden e, bu Mage bence on numara olacak yani. Bana öyle geliyor. Şimdi diğer şeye bakalım. Druid'inkine baktık. Hunter'ınkine baktık. Mage'e baktık. The Last Kaleidosaur arkadaşlar. <laughs> Paladin şeyi. Şu anda şöyle bakalım. Ee, altı tane spell'i minion'ınızı cast etmeniz gerekiyor. Quest bu. Ee, yani bir hand buff Paladin'i şey yapmak istiyorlar. Ve e, Reward'da Galvadon. Size Galvadon'u şöyle göstereyim.
Şuradan. Arkadaşlar, Galvadon bu. Şu açtıklarımızı kapatalım. Ee, beş mana beş beş ve Battle Cry'ında Adapt beş kere, five times, yani beş kere e, Galvadon'u adaptlayabiliyorsunuz. Şimdi e, bunun ne kadar güçlü olabileceğini düşünün. Yani e, Stealth verdim mesela, Windfury verdin, Divine Shield verdin, <laughs> e, artı üç atak verdin. Yani diğer turn bekliyor falan gibi bir şey yaratılabilir bundan. E, tabii çok güçlü. E, zaten e, Quest'in kendisi de size şey verebilecek kadar güçlü. Yani bir değer verebilecek kadar güçlü. E, hand buff sonuçta diğer minyonlarınızı bufflamak için, yani şu Las Galezor'da e, bunları zaten e, elinizdeki minyonları işte neler var mesela Divine Strength var, e, şeyleri bile mesela bir mana da oynadınız, mesela iki manada ya da bir bir oynadınız, e, Blessing of Might at- atabilirsiniz hemen, yani trade'e girebilirsiniz. Çünkü bu quest'i tamamladıktan sonra gelecek olan Galvadon'u hani şey yapmak biraz e, ort- board'dan kaldırmak kolay olmayacak. Ama şu kötü yanı var. E, Galvadon sadece kendi minyonu üzerinde beş kere adapt olduktan sonra yani karşı taraf mesela hemen şeyi kullanabilirse e, bir hard removal'la tek bir minion üzerinde beş tane adaptı kaldırabilir. Yani bir polymorph gelir, bir hex gelir, sap gelir, bir anda gider. Ama e, stealth basarsanız bir de hemen charge'ı alıp da e, oynadığınız turn'de de rakibinize vuruyor olabilirseniz mesela çok e, hayvan bir şey olur bu yani. Yani düşünsene mesela charge aldın, Windfury aldın, üç tane artı üç aldın. Ne yapar? beş, sekiz, on bir, on dört, yirmi sekiz vurursunuz bir anda. <laughs> Yani finisher olarak bile kullanılabilir. Ha ya da baktınız ki şey olmuyor. E, kontrol oynamanız gerekir. E, bir anda canını üç arttırırsınız. E, tabi bu arada adapttan ne geleceği de belli değil. Yani on tane farklı şeyden üç tane gelebilir de ben maksimumları konuşuyorum. E, Discover mekaniği gibi adapt biliyorsunuz. on tane farklı şeyden üçü sizin seçiminize gelecek. Yani hiç charge gelmeyebilir, hiç Windfury gelmeyebilir yani. Ama şöyle bir şey düşünün mesela. E, Divine Shield, Taunt, üç kere health arttırıcı ya da artı bir artı bir. Mesela o bile bayağı yüksek value elde ettirebilir. Yani güzel bir kart. Zaten Paladin oynayanların artık e, hand buff oynamaktan başka çok bir şansı kalmıyor gibi. Evet, bir sonraki şeye geçiyoruz. Yani Paladin'de sevdim ben.
Bir sonraki şey e, Priest'in Awaken the Masters. Zaten ilk açıklanan e, Legendary'ydi. E, burada da diyor ki e, yedi tane Death Rattle Minion'ı summonlamanız gerekiyor arkadaşlar. E, ve e, Amara Warden of Hope reward olarak veriyor. E, Amara'da bunların kısa yolunda göstermiyor mu ya, aşağıda bir yerlerde göstermiyormuş. E, Amara'da arkadaşlar şöyle bir kart. Bunları geçtikten sonra bu kadar aşağı yukarı yapmayacağız. Ee, kendisi beş mana sekiz sekiz e, ve taunt'u var. Aynı zamanda Hero'nuzun health'ini de kırka sabitliyor. <laughs> kırka çekiyor. Yani böylelikle kendinizi e, heal'lemeye başlayarak da hani oyunun fatigue kısmında falan bayağı bir avantaj elde edebilirsiniz. Yani düşünün, full health'le karşınızdaki rakiple fatigue'e girdiğiniz zaman size dört tur avantaj sağlayacak. Yani kontrol priestlerin oynayabileceği bir kart. beş mana sekiz sekiz zaten stat olarak güçlü. Taunt'u var. Zaten bu taunt'u geçmeniz gerekiyor öncelikle. Ve daha önceden de çok fazla bir hasar almadıysanız da e, Heroes'un health'i bayağı bir artmış oluyor. Gerçi burada health'i kırka çekiyor demek kırkta yapıyor demek mi? Yani e, bu şeyle aynı sanırım. E, Jaraxxus kartıyla aynı. O da e, Hero'nun health'ini on beşe setliyor. Dolayısıyla bu da kırka setleyecektir. Yani bir nevi heal'da altmış oluyor sanırım. Değil mi? Yanlış düşünmüyorum burada. Güzel. Yani e, bu kartın şeyi de bayağı iyi. Şimdi yeni karta bakalım. The Caverns Below. <laughs> Çok enteresan bir kart. Şu kapat, baktıklarımızı kapatalım. Ee, Rock Legendary Quest arkadaşlar. Ee, aynı isimle dört tane minion oynamanızı istiyor. <laughs> Yani bu biraz Mill Rock'u geri getirme amaçlı e, bir şeyler olacak gibi. Hani burada. E, reward olarak da Crystal Core veriyor. E, Crystal Core'un ne olduğuna bir bakalım.
E, Crystal Core'da şu arkadaşlar. E, oyunun sonuna doğru tüm minyonlarınız beşe beş olacak. Tüm minyonlar. Yani e, oynadığınız her bir minion, işte e, varsa elinizde e, gelecek olan minyonlar falan da beşe beş olacak yani. Şimdi peki e, mesela Edwin Van Cleef Rogue Legendary'si beşe beşten mi artmaya başlayacak? Öyle olacaktır. E, ben Crystal Core'un güzel sinerjileri açık olduğunu düşünüyorum ama hani oynaması çok keyifli olmayacaktır. Ee, yani kopyalayıp da minyonları oynadığımız bir şeyde e, ve beşe beş beşlik minyonlarla hani ne kadar efektif olacak bilmiyorum ama e, Rock'lar biraz daha böyle combo ve tempo oynamayı sevdikleri için e, bana birazcık şey geldi bu e, Legendary Quest'te Rock'ların. Çok efektif gibi gelmedi. Yani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama. Ama denenecek tabii. Oyna, oynamaya çalışacağız. Ee, Shaman Unite the Murlocs Quest'i arkadaşlar. Ee, istediği şey şu. Zaten çok basit. on tane Murloc summonlamanızı istiyor. Ee, on Murloc sonunda da reward'umuz da Megafin. Megafin'in ne olduğuna bakacak olursak. Nerede kendisi? Ee, burada beş mana sekiz sekiz bir Megafin geliyor ve Battle Cry'ında e, elinize random Murloc'larla dolduruyor. Elinize random Murloc'la dolduruyor. Yani e, mesela diyelim ki e, siz onları oynayana kadar sekiz tane kart var elinizde. Megafin attığınız zaman iki tane Murloc verecek demek bu. Dolayısıyla Megafin'i oynamadan önce elinizi boşaltmanızda fayda var. Bu bir. E, ikincisi ise zaten on tane Murloc'ı oynamak için e, bir dakika, play mi diyor, summon mı diyor bu arada? Play diyor. Hmm. Yani mesela pardon, bu Caverns Below ya, neye bakıyorum? Ha, summon diyormuş. Tamam, summon'da sorun yok. Çünkü şunun için diyeceğim. Mesela Murloc Tidehunter'ı attınız. ikiye bir yanına da bir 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 çıkartıyor ya, onu da sayıyor bu. E, dolayısıyla evet, elinizi boşaltabilirsiniz bununla çok rahatlıkla. E, zaten yeni şamana Murloc'lar falan getirdiler. Onları da bu kapsamda konuşacağız. E, yani şamanları da bir Murloc deck'i yapmaya itiyor. E, Megafin de güçlü. Yani e, hemen elinize yeniden bir Murloc sinerjisi yaratabilecek kartları veriyor ama çok random. Yani nasıl kartlar vereceği de önemli burada.
O yüzden e, yani şamanı midrange olarak oynamayı ya da aggro oynamayı düşünen şeyler bu quest'i tabi kullanmayacaklardır. Ama inşallah şu pack açılışlarında bir iki quest elde ederiz de craftlamak zorunda kalmayız. Bence. Ee, Warlock şeyi Lakkari Sacrifice. Bu da altı tane kartı discard etmenizi istiyor ve e, reward olarak da Nether Portal'ı açıyor. Şimdi ben bunun kart review'unu daha önce de yapmıştım. Ee, burada da söyleyeyim onu. Ee, ben bu kartın e, çok çok hani quest'i yaparken e, güçlü olabileceğini çok düşünmüyorum. Yani bu benim nacizane görüşüm. Çünkü mesela e, Discard Zoo decklerinde e, yeri geliyor discard etmek için kullanacağınız kartı da discard ediyorsunuz. Dolayısıyla bu quest'i yapmak diğer quest'leri yapmaktan bir nebze daha zor. E, çünkü altı tane kart discard etmenizi istiyor. E, ama yeni açıklanan bazı kartlarla discard ettiğiniz kartları da tekrar oyuna summonlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla o quest'i yapmayı biraz daha kolaylaştırıyor. Üzerinde konuşuruz ama reward çok güzel. Ee, bir tane Nether Portal açılıyor. Ee, bu Nether Portal da size her tur, onu da şuradan gösterelim. Nerede Nether Portal? Heh, burada. Open a Permanent Portal that summons üç iki Imps. Yani ee, şu impler de burada impleri göstermiş mi? Göstermemiş galiba. Yani bir mana üç iki imp summonluyor. E, portalın her iki tarafına. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Portal hiçbir şekilde board'dan clear olmuyor. Hiçbir şekilde bir spell'le target alamıyorsunuz. Flame Strike falan portala işlemiyor. Ve portalın her iki tarafına e, iki tane üçe iki implik summonluyor her tur. E, ve bu da sizin oynayabileceğiniz, yani arka planda e, oynayabileceğiniz sadece altı tane şey boşluğu bıraktırıyor. Yani bir slotu Nether Portal'a harcamış oluyorsunuz beş manada. E, güzel yani acayip bir value'su var. Yani hemen zaten ikinci turda value almaya başlıyorsunuz. Çünkü iki, bir tane üç iki, iki tane üç ikiye e, her bir tur altıya dört iniyor ve ayrı ayrı üç iki olduğu için her ikisiyle de ayrı ayrı uğraşmanız gerekiyor. E, güzel fakat hani dediğim gibi e, o quest'i yapmakta Warlock'lar biraz zorlanabilir. Yani bir de beş manada hemen o şey de gelmeyecektir yani.
Ve son Legendary Quest'imiz arkadaşlar Warrior'ınki Fire Plume's Heart. Ee, burada da yedi tane Taunt Minion'ı oynamamızı istiyor bizden. Bu da Taunt Warrior'ın önünü açan bir şey. Ee, ve reward olarak da Sulfuras diye bir silah veriyor. Arkadaşlar, Sulfuras'ın lore'unu biliyorsunuz. Ee, Ragnaros'un silahıdır kendisi. Ee, hatta e, bu Blackrock Mountain'ın board'unda da e, Sulfuras'ı sol üst köşede board'un orada hani lavanın içerisine falan gömüyorduk. E, bu kartta yedi tane Taunt Minion'ı oynamanızı istiyor. Ki çok güçlü Taunt Minion'ları var. Onlara da birazdan bakacağız. E, oynanabilir bir deste. Ve reward olarak da Sulfuras'ı veriyor. Sulfuras da şöyle bir kart. Zaten görmüştürsünüz. Acayip imba. üç manalık bir silah. E, bu arada Legendary silah. Yani oyundaki ilk Legendary silah olabilir mi bu? Değil mi? Oyundaki ilk Legendary silah. E, Epic silahlarımız vardı ama e, bunu da üç manada oynadığınız zaman Battle Cry olarak da artık Hero Power'ınız e, random bir minion'a sekiz vurma oluyor. Yani şeyle aynı. E, Majordomo'nun e, Hero Power'ıyla aynı oluyor. E, ve aynı zamanda e, dörtte vurabileceğiniz elinize bir silah da alıyorsunuz. Yani hani board'dan küçük bir şeyi remove edip daha sonra da bunu vurabilirsiniz. E, bunu şey için kullanamazsınız. Yani aggro tipi için değil. Tam anlamıyla Control Warrior'ın dönüş kartıdır bu. E, Quest. E, Control Warrior'ı e, Taunt Minion'larla oynayıp oyun sonunda e, Fatih'e falan girmeden karşı tarafı e, bu iki manalık sekiz damage'la alt etmeye yönelik. E, Warrior'ınki de güçlü. Şimdi şeylere bakmış olduk. Her class'ın quest'lerine bakmış olduk. O zaman buradan neyi anlıyoruz? Ben şuradan önüme kendi şeylerimi bir açayım, quest'lerimi. Şey, quest'lerim diyorum, class'larımı. <clears throat> Yani burada bize e, ne sağlıyorlar, ne vermek istiyorlar her bir class için onu söyleyelim. Arkadaşlar, Warrior Taunt, Taunt Warrior, e, Murloc Shaman, Millrock, Hand Off, şey, Hand Buff Paladin, e, Aggro Hunter, efendime söyleyeyim, Druid'inki e, bayağı bir late game Druid, yani Minion Druid, hatta Beast Druid bile olabilir. E, Discard Warlock, e, Tempo Mage aslında. E, çünkü elinizde olmayan spellleri oynamak için Control Mage de olabilir. Ve Death Rattle Priest. Yani eğer bu quest şeyleri çıkarsa sizlere, e, bu quest'in e, getirisinden faydalanabilmek için e, bu class'lar bu archetype'larda oynanması gerekiyor. Şimdi bu benim biraz kafamı kurcalayan bir mesele. Hani bunu sizlerle tartışabiliriz. E, oyunda e, bu quest'ler her bir class'ı tek düze oyun anlayışına iter mi? E, o biraz muamma. Çünkü mesela şunu demek istiyorum. E, eğer herkes quest'lerini oynayacak olursa e, Warrior'ın inanılmaz bir avantajı var. E, kontrole kaydırdığı için. E, Paladin çok fazla bir şeyi olmayacak. Yani demek istediğim, sadece quest'lerle oynandığını düşünün bu oyunun. Bazı klasların bazı klaslara göre çok üstünlüğü olacak. Ee, yani mesela Warlock o yeterli agroyu e, üretebilecek mi? O value'yu elde edebilecek mi? O endişe verici. Mesela Priest inanılmaz iyi Death Rattle'larını summonladıktan sonra health'ini kırka çekmesi. Yani mesela Paladin için, Hunter için, Shaman için e, bu bir şeydir. E, Priest'in quest'i. E, onları domine eder. Ben birazcık böyle şey görüyorum. Hmm, e, inşallah tek düze yapmaz metayı. Yani şu ankinden çok daha iyi olacağı tabii ki de kesin. Hani e, şeyden daha iyi olacaktır muhakkak. E, ama bilemiyorum. E, şu anki agro metasından daha iyi olacağı kesin ama şey nasıl olacak onu tam bilmiyorum. E, questler sadece oynanırsa. Bu arada Priest'in e, şeyinde onu bir dakika şöyle bir ben bir yapayım. Şunu oyuna alayım tekrar. E, Priest'in metasında e, Death Rattle minionları ve onu e, kırka set etmek onun late game için çok büyük bir avantaj sağlıyor ama mesela Milrock'lar falan da e, late game'de dayanıklı e, şeyler oluyor. Hemen yani kartlarını çabucak bitirmeye yönelik bir e, şey oluyor. Yani bakalım quest'ler e, neler gösterecek. Ha, bu arada quest'lerle ilgili bir şey daha söyleyebiliriz arkadaşlar. E, eğer quest oynuyorsanız, yani Legendary quest kartınız varsa Mulligan'da elinize direkt hemen geleceği kesin. Yani quest'inize birinci turdan isterseniz başlayabileceksiniz hemen. Ee, ama o quest'i hangi turn'de bitirebilirsiniz? O sizin şansınıza kalmış bir şey yani. Ee, ben çok büyük bir ihtimalle bazı quest'lerin o quest'i yapmak için oynarken value'dan feragat edeceğinizi, bazı quest'leri de e, yapamadan oyunun biteceğini öngörüyorum. Yani Warlock'ta öyle olacaktır. Mage'de olabilir. Ee, Hunter'da o olması çok zor bir ihtimal. Druid'de olabilir. Yani ramp gelmezse elinize beşinci turn'e kadar quest ile ilgili hiçbir şey yapmıyor olacaksınız. E, Quest'te oynamadan Quest'le ilgili şeyleri yaparsanız Quest'te saymayacaktır. O yüzden Quest'te hemen oynamanızda fayda var. Yani e, bakalım neler olacak. Ben e, bazı dediğim gibi Quest'lerin çok oynanacağını düşünmüyorum. <clears throat> Artık hani neler olup neler biteceğini göreceğiz.